Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iPhone telefonunuzu şarj ettiğiniz halde %80'ini geçmiyorsa bu sorunu nasıl çözeceğinizi kısaca anlatacağım. Aslında bu varsayılan bir özellik, telefonunuzun batarya sağlığını korumak ve aşırı ısınmayı önlemek için sizin muhtemelen bilmeden açtığınız bir özellikten kaynaklanıyor. Bunun için ayarlara gidelim. Ayarlara gittikten sonra bakın burada pil sekmesi var. Pil sekmesini seçelim. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Buradan pil sağlığı ve şarj etme kısmına gidelim. Bakın burada şöyle bir özellik var. İyileştirilmiş pil şarjı diye. Eğer sizde bu seçenek aktif durumdaysa, yani açık durumdaysa muhtemelen çoğu zaman şarj ettiğinizde %80'i geçmiyordur. Bazı durumlarda böyle %100'e gelebiliyor. Bunun temel nedeni ne? Bunun temel nedeni bakın hemen buradan görebiliyorsunuz. Ne diyor? iPhone pilin eskime hızını yavaşlatmak için günlük şarj etme rutininizi öğreniyor. Böylece telefonunuzu kullanma ihtiyacınız olana kadar %80 oranını geçince şarj etmeyi durdurmak için bekleyebilir diyor. Siz eğer her şarj ettiğinizde %100'e gelmesini sağlamak istiyorsanız hemen bu özelliği şu şekilde kapat diyorsunuz. Kapattıktan sonra artık her şarj ettiğinizde otomatik olarak %100'e çıkacaktır. Fakat dediğim gibi pil sağlığını korumak ve aşırı ısınmayı önlemek için bu özelliği daima açık tutmanızı tavsiye ediyorum. Yine tabii karar sizin. Sadece pil sağlığını korumak için bu özelliği aktif etmeniz gerekiyor şeklinde bilgi yer alıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.